Merhaba, ben John Keho ve bu videoda minnettarlığın gücü ve etkisi hakkında konuşmak istiyorum. Çoğu insanın farkına varmadığı şey, minnettarlığın her zaman ilgileneceğiniz en güçlü enerji titreşimlerinden biri olduğudur. Ve her zaman minnettar olunacak çok şey vardır. Biliyorsunuz, sık sık insanların o kadar çok sorunum var ki minnettar olacağım hiçbir şey yok dediklerini duyuyorum. Gerçekten böyle mi? Minnettar olacak bir şey yok mu? Minnettar olacak bir şey bulamazsanız, hayatınızda olan basit şeyler için minnet duymuyorsanız, bu yolunuzu kaybettiğiniz anlamına gelir. Bu sorunlarınıza ve dertlerinize saplandığınız ve hayattaki yönünüzü kaybettiğiniz anlamına gelir. Minnettarlık. Anlamanız gereken çok önemli bir şey var. Minnettarlık size büyük faydalar sağlar. Size küçük bir sır vereceğim. Teşekkür ettiğinizde her şey katlanıyor. Sahip olduğunuz paraya teşekkür ettiğinizde ne kadar paranız olursa olsun size daha çok para gelir. Sağlığınız için teşekkür ettiğinizde sağlığınız artar. Hayatınızda olan sevgi ve dostluk için şükrederseniz her ikisi de daha fazla güçlenir. Minnettarlık enerjiyi çeker ama sadece bununla sınırlı değil. Ruh halini yükseltir, sağlık için iyidir, başarının titreşimidir. Bir düşünün, şükran duygusundan daha güçlü bir başarı enerjisi var mı? Bu yüzden her gün şükran pratiği yapmalısınız. Peki buna nereden başlamalı? Sabah dişlerinizi fırçalarken başlayabilirsiniz. Diş macununuz var mı? Hadi John, bu çok saçma. Elbette biraz diş macunum var. Bu yüzden buna neden teşekkür edeyim ki diyor olabilirsiniz. Pekala. Minnettar olacak bir şey bulamazsanız en azından bununla başlayın. Diş macunu aldığınız için minnettarsanız, uyuyacak bir yatağınız olduğu için minnettarsanız, yürüyebileceğiniz için minnettarsanız, eğer arkadaşlarınız olduğu için minnettarsanız, dünyadaki güzellikler için minnettarsanız, ilginç bir sohbet için minnettarsanız, minnettarlık pratiğinde ustalaşırsınız ve bunu bir alışkanlık haline getirirseniz, o zaman tüm bunlar çoğalmaya başlayacaktır. Ve inanılmaz bir iç uyum duygusu bulacaksınız. Hayatım mükemmel olmasa bile hayat güzeldir hissinden bahsediyorum. Ayrıca kimin hayatı mükemmel ki? Böyle insanlar yok. Hayatta mutlu olmak için her zaman bir neden vardır ve mutsuz olmak için de her zaman bir neden vardır. Hayatta her zaman zorluklar ve sorunlar olacak ve her zaman teşekkür edilecek bir şeyler olacak.
Şükretme alışkanlığını hem büyük hem de küçük şekillerde geliştirdiğinizde şükran duygusu olmadan bir gününüz bile geçmeyecektir. Şu anda size bir meydan okuma, küçük bir görev sunmak istiyorum. Her gün 3 kez, en az 3 kez bir şey için durup minnettar hissetmenizi istiyorum. Bunu günde 3 kez yapma alışkanlığı edindiğinizde ne olacağını biliyor musunuz? Bunu günde 3 defadan çok daha sık yapabileceğinizi göreceksiniz ve minnettar olmak için birçok nedeniniz olacak. Ve sonra ne mi olacak? Minnettarlık sizi çeken ve minnettar olduğunuz her şeyi katlayan bir güç haline gelecektir. Ve bir titreşim, bir başarı radyasyonu.
Olacaktır. İstediğin bu değil mi? Mutluluk ve başarı, anlam dolu bir hayat. O halde minnettarlığı bugün hayatınızın bir parçası haline getirin. Artık minnettarlığın sırrını ve gücünü bildiğiniz için hemen şimdi bu videoya teşekkür ederek başlayabilirsiniz. Bu konuyla ilgili daha fazla video izlemek istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yeni videoyu kaçırmamak için abone olun ve zile İstediğin bu değil mi?
Olacaktır.
Mutluluk ve başarı, anlam dolu bir hayat. O halde minnettarlığı bugün hayatınızın bir parçası haline getirin. Artık minnettarlığın sırrını ve gücünü bildiğiniz için hemen şimdi bu videoya teşekkür ederek başlayabilirsiniz. Bu konuyla ilgili daha fazla video izlemek istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yeni videoyu kaçırmamak için abone olun ve zile Saklayın. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Aklın gücü sizinle olsun.